Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün glutensiz limonlu cheesecake yapacağız. Ben tabanı için üç yüz gram bisküvi kullanıyorum. Bu bisküvileri kendim hazırladım. Eğer tarifimi merak ederseniz yukarıdaki i butonundan ulaşabilirsiniz. Ve tabanı için bisküvinin yanı sıra bir su bardağı çekilmiş fındık da kullandım. Eğer bisküviyi kendiniz yapmak istemiyorsanız marketlerde satılan glutensiz bisküvilerden yararlanabilirsiniz. Fındığı da ekledikten sonra yüz gram eritilmiş tereyağımı ekliyorum. Nemli bir kum haline gelinceye kadar karıştırdım. Kenarına alüminyum folyo ve, e, altında yağlı kağıtla kapladığım kalıbımın içine bisküviyi aldım. Ve güzelce presleyeceğim oraya bunu. Tabanı bir kenara alıyorum. dört yüz gram labne peynir, bir kutu krema kullanıyorum. Bunları birleştirdikten sonra bir su bardağı şeker ekliyorum. Ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. dört tane yumurtayı teker teker ekliyorum. Her eklediğim yumurtayı yedirerek diğerlerine ekleyeceğim. Kenarlarını temizliyorum. dört yemek kaşığı glutensiz un ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum.
Bu karışıma bir tane de vanilya ekledim. Bir paket. Spatula ile iyice bir makinenin yapamadığı yerleri karıştırıyorum. Bu karışımı tabanın üzerine döküyorum. İlk on dakika iki yüz derecede pişiriyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında. Limon sosumuzu da yapalım. bir su bardağı su var tencerenin içinde. Yarım çay bardağı toz şeker ekledim. iki yemek kaşığı mısır nişastası, iki tane limonun suyu ve bir limon rendesi. Bunları şu anda karıştırmaya başlıyorum. Şu anda rengi beyaz ama ocağa aldığım zaman kaynamaya başladığında saydamlaşacak. Ocağa aldım. Koyu bir kıvama gelinceye dek karıştırarak pişiriyorum sosu. Evet, bu kıvamda olmalı. Cheesecake'i fırından çıkardım. Ortasının biraz oynar vaziyette olması gerekiyor. Limonlu sosumu üzerine güzelce yayacağım.
En az dört saat buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Afiyet olsun.